Oyun severler.
Oyun severler.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Brawl Pass alıyoruz. Bakın ben şöyle ekip var yanımda.
E,
Evet, abisi Hamza, kardeşi Ecrin ve
Kardeşim Ecrin ve diğer küçük kardeşim Eymen.
ve küçük kardeşimiz Zümra da geldi bu sefer.
Brawl Pass'i alacağız. yetmişe kadar ben yaptım. Lou'yu açacağız. Hatta maxlayacağız.
hatta açalım direkt Lou'yu alalım.
Evet.
Aynen direkt bir başlayalım video.
Aynen.
Tamam.
Hadi aç Yaser, sen aç. Kend
Bekleyin.
Tamam.
Yaser etkinleştirsin.
Bas bakalım.
Hadi Yaser bas artık.
Ya hak.
Hadi bas.
Geri dönüşü yok, bas.
Bas.
Ve açtı Yaser.
Bastım gitti. İşte bu.
Bekle bekle, Lou'yu bir açalım.
Açtık Brawl Pass'ı
Lu!
Ve Lou geldi.
ve
Zümra bekle.
Lu çıktı arkadaşlar.
Tamam, şimdi en baştan gelelim.
şimdi en baştan açıyoruz.
Arkadaşlar Lu çıktı.
Belbol Mike bir alkış.
O bir de Berboy Mark çıktı. <laughs>
Evet, mega kutu ilk ben açıyorum.
Şimdi tamam.
Tamam.
Burnunla açıyor.
Arkadaşlar burnunuzla kutu açarsanız karakter çıkıyor.
Altı.
Şimdi
Bekleyin bekleyin.
Ama
arkadaşlar Hamza abim şu an burnuyla dokundu. Burnunla açarsan çıkıyor abi.
ama aksesuar falan çıkmaz inşallah.
Bir, İnşallah aksesuar çıkmaz, karakter çıkar.
Bismillahirrahmanirrahim. Aksesuar olabilir.
Ulan be bir şey.
Bea'nin aksesuarı güzeldir.
Bende vardı ya.
Güzel güzel.
Neyse olsun, çıktı mı çıktı. Şimdi sıra
Tamam, yüz
Ama bana bas
altın.
altına alalım.
bana. Tamam.
Büyük kutuyu ben açayım.
Yaser direkt şey, sen de bas hemen.
Evet arkadaşlar burun gücü.
El, el değiştirmeye gerek yok da direkt ben. Aha üç.
Oha çıktı.
Bir dakika, çıkıyor mu? Bas.
Arkadaşlar burnumla bastım, bende de çıkıyor.
Evet hadi.
Ya.
Yıldız gücü.
Oo, beynin anında doldurma.
Çok güzel.
Çok güzel. Bir mi maxladım, tamam.
Ben de ben de. Tamam.
Tamam.
Bir çalışıyor ya Supercell. Herhalde bazen ceketi de yollar.
Rozet paketi.
Ne çıkacak?
O bir çıktı.
Ha. <laughs> O yine bir çıktı arkadaşlar, ne oluyor?
Hemen Lou'ya verelim. Lou nerede?
Lu'ya ver, Lu'ya ver.
Lou, Lou.
Lu'mu maxlayacağım.
Lu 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 lu.
Lan Lou
He,
Ha şurada şurada aşağıda.
neredesin?
aşağıda aşağıda.
Ben göremedim. Heh.
Şurada.
Zümra bekle. Evet çok iyi.
Arkadaşlar merhaba.
Hemen bas burnunla.
Hemen bakalım
Abi
Hemen direkt kafa attı.
çıkıyor mu?
<laughs> çıkıyor mu?
üç. Belki çıkabilir.
Yok, çıkmıyor.
Çıkabilir, çıkabilir.
Çıka, çıkma ihtimali var.
Çıkmadı.
Tamam.
Çıkmadı, sıra bende.
Hemen güzel. yüz altın. Hep de altın alıyoruz.
yüz altı. Bana mega kutu geldi.
Oğlum siz kardeşe mega kutu açıyorsunuz ya.
Mega kutu. Bas bakalım. Ejin burnuyla basıyor. Bas Ejin.
Arkadaşlar şu anda burnuyla bastı ve beş
beş yazdı.
Ya.
yazdı.
Ejin şanssız.
Siz ikinize çıktı. Eymen'le bana çıkmadı.
Ejin niye gözünü kapatarak basıyor?
<laughs> Eşinin sosemo gözünü kapatarak burnuyla. Şimdi ben, sen sen de.
Evet şimdi ben dokunuyorum. Ah, dokunamadım.
Bas artık.
Büyük kutulardan çok büyük o,
Hadi.
O
Oo, otuz bir çıkıyor.
ihtimali var.
yirmi iki zaten.
İhtimal var. İhtimal var.
Arkadaşlar çıkarsa coşarız burada.
Çıkıyor.
Videoda karakter Allah'ım ne olur Amber.
Allah. Amber. Amber istiyoruz. Ya bu ne yıldız gücü?
Ya bu ne ya?
Ya olsun iki, ne?
Penny'e gel. Oğlum sen hesaba ne yaptın ya sen?
<laughs> Her şey geliyor.
On bir karakter dönme ama dönecek bak, ben inanıyorum.
Eymen Ali.
Yaser bas.
Ya hak.
Bas bakalım hadi çıkıyor mu?
Evet Yaser Reis. Oğlum ne bereketli Brawl Pass lan.
He, ama hepsinde bir şey.
Lou'ya güçlendirme çıktı.
Güzel, çok iyi. Evet Lou'yu almıştık zaten.
Sıra Eymen'e geliyor yüzü.
Lou'yu aldık. Rozetini alalım. Oh Yaser'e bak Yaser'e. Bas büyük kutuya Eymen.
Burun güç yaptı Eymen.
Eymen. Eymen Reis.
Eşinden yine mega kutu.
Eymen üç yazdı. elli sekiz altı.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Çıkmadı Eymen'in şansına.
Bana.
Çıkmıyor.
Alkışlar merhaba.
Bekle.
Bana gene mega kutu geldi.
Lou'nun yine rozeti geldi. Ejin mega kutuyu açıyor.
Öptü Ejin. Totem yaptı, beş yazdı.
Aa.
Ejin'in şansı.
Ejin ne yaparsa beş yazıyor mega kutulardan.
Ejin şanssız.
Eymen de hiç acımadı.
Büyük kutudan çok bir ümidim yok.
Hamza abim ümidim yok değil mi? Çıkıyor zaten.
kırk dokuz üç.
O Hamza abimle ben şu anda full çıktı.
Bekleyin bakayım.
Galiba bana bir kez
Ah be.
Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı.
çıktı. Abi.
Ya lütfen karakter gelsin.
Oğlum rozetlere bak. Var ya şu an karakter gelmese bile mükemmel bir şey yaptık yani.
Hocam bayağı maxlandı Yüz ver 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 Lou'ya ver. Of arkadaşlar Lou'yu max'ı.
Louis, bu arada Lou'yu maxladık herhalde.
Arkadaşlar merhaba.
Berat Ali Yaser. O Lou'nun rozetlere bak.
Hadi hadi hadi.
O destansı rozet.
Destansı rozet ver.
Bas bakalım. Hadi Yaser hadi, daha kırk üçteyiz Yaser.
Ya hak. Ya hak.
Bas bakalım.
Ah be.
Çıkmıyor arkadaşlar.
Çıkmadı.
Arkadaşlar çıkmıyor arkadaşlar.
Eymen gel. Eymen büyük kutu.
Bir şey alır mısın? Kral Lou'yu.
Bekle, alacak en sonu. Eymen bastı seksen beş, kesin
Şey al.
Aa, iki yazdı zaten.
çıkmadı.
Sıra bende.
Evet, Lu'nun rozeti.
Bana şimdi bir daha mega kutu
Arkadaşlar merhaba.
iki yüz.
geliyormuş.
Ejin'e yine mega kutu geldi.
Tövbe tövbe.
Ejin mega kutuyu bence sen açma ama neyse. Aç bakalım, sırayı bozmayalım. Bismillah de Ejin.
Bir Bismillahirrahmanirrahim.
Ya hak de ya hak.
Ya hak.
Bas.
Vur kafayı.
Hadi bir daha. Ve beş.
Lan eşim ben
Ya niye bende hep beş yazıyor ya?
E, Ejin çok şanssız. Aa, Lu'nun şey rozeti.
Destansı oldu.
Evet, ben basıyorum.
Eymen'le bize hiç çıkmıyor karakter. Biz hiç sizi karakter
Bize çıkıyor bu arada, bize
Bismillahirrahmanirrahim.
çıkartamadık.
üç altmış yazdı.
oyun bak.
Bir şey dön çıkmadı.
Aa, çıkmadı.
Bana bir şey gelecek hissettim. Bakın ön, arkadaşlar taktik var.
Hadi Yaser.
Altın alıyorsunuz. Rozet alıyorsunuz. Ondan sonra karakter çıkıyor.
Bakalım.
Bakalım.
Bakalım evet.
<laughs>
İnanmıyor musunuz? Bakın.
kırk sekize üç dönecek mi? Dönmedi.
Lan be. Taktik biraz tık çıktı. Etkinlikleri toplamanız lazım arkadaşlar. Onu unut.
Evet, Kral Lu rozeti.
Oo efsanevi.
Efsanevi rozet. Eymen basıyor. elli altıdayız Eymen.
Efsanevi aldığımız için çıkıyor bir şey bakın. İyi Abi ya.
yetmiş altı. Ulan şanssız. Bunlar var ya çok şanssız Yaser. Sadece senle ben açacaktık. Evet, Lu, Kral Lu'nun mükemmel bir rozeti daha.
Şimdi hemen baga girdi bayağı.
iki yüz güçlendirme Lu'ya ver.
O vereceğim.
Lou'yu maxlayacak.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar Max'ları.
Ve Kral Lu'nun ağlayan rozeti. Oğlum bu ne lan? Ejin bas.
Bu sefer bana şey.
Çok güzeller ha.
Oh, mega kutu bana geldi bu sefer <laughs> Yaser.
O zaman iyi.
Bas. Ejin büyük bir nefes aldı.
Hadi hadi hadi.
Sanki free kick kullanacak mübarek. Kafa atıyor. iki yazdı.
Ya.
Evet arkadaşlar, mega kutudan sekiz yazdıracağım.
Arkadaşlar.
İyi izleyin.
Oo bu çok güzel bak, zümrütlü.
Aynen, zümrüt tutuyor. Bismillahirrahmanirrahim.
sekiz yazdırt bana.
Ya hak.
dokuz yazıyormuş.
yedi. Arkadaş.
Arkadaşlar merhaba.
Dur dur.
yedi yazdı.
Bak bak görüyorsunuz, şimdi karakter çıkartacağım.
Selamun aleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah Amber. Arkadaşlar like atın, Amber çıkıyor. ikide beklet, basma ikiye.
Evet, şimdi birazcık bir bekleteyim. Bu arada Lu'nun güçlendirmesine bak, yedi yüz yetmiş yedi.
Arkadaşlar like atmanızı bek. Oo. Arkadaşlar şu anda like atın, abone olun. Kutuyu açıyoruz şu anda.
Evet ya hak.
Bekliyoruz üç saniye. Tamam.
Aksesuar.
Ne olur be. Lan be.
Ya.
Oğlum Yaser niye bu kadar çok aksesuarın var senin ya?
Ya abi ya çıktıkça çıkıyor ya. Hesap maxlandı.
Bas. Bu arada harbi hesabı maxladık.
Ya hak.
Karakter çıkmadı ha.
Ya hak. Ya hak.
kırk dokuza üç çıkacak mı?
Ya hak. Ya hak. <laughs> Ya almadı.
Çıkmadı. Oğlum Yaser
Eymen gel sen de.
Lu'ya geldik.
o kadar çok şey biriktirmişsin ki aksesuar filan.
<laughs>
<laughs> Hiçbir şey çıkmadı.
O beş yüz güçlendirme var.
Dur sakin, alacağız, vereceğiz hemen.
Kral Lu'ya geldik be. Daha bir şey çıkmadı.
Evet, Lou'yu maxladık bu arada.
Galiba değil mi? Maxladık evet.
Lou maxlandı. Kral Lou ve Kral Lou geldi.
Aga be, karakter çıkmadı.
İşte bu. Brawl Pass aldığıma inanamıyorum.
En azından en azından altı tane şey, altı tane.
Arkadaşlar arkadaşlar parayla yapılmadı kesin. Arkadaşlar kesinlikle parayla yapılmamış. Emek hepsini kendim biriktirdim Brawl Pass'lerden.
Evet, hepsi bir emek. Şimdi Lou'yu maxlamamızı da izleyin hemen.
Evet hemen şöyle. Of abi ne kadar güzel bir şey biliyor musun bu? Olmuyor mu?
bin iki yüz elli ve sekiz seviye ve Kral Lou.
O sekiz oldu. Çok az kaldı. İşte bu. Arkadaşlar rozetlerimizi ayarlayalım.
Bak bu arada sen şu an deli gibi kupa kasacaksın. Bir rütbe sekiz seviye.
Evet evet. Spike çıktığında da yapmıştık ya yedi seviyeydi direkt Spike'ın.
Oo!
Oo, hepsi oğlum.
Bu ne? Bak şunu bir kere koyalım.
Şunu şuraya koy.
Bunu bekle bekle. Bir sakin, sakin.
Abi çok iyi.
Şunu bir dakika. Bunu buraya koyalım. Bunun yerine de Zümrüt'ü koyalım.
Şöyle zümrütü koy. Zümrütü ben çok seviyorum. Şu da çok güzelmiş ama onu da kullan.
Hangisi?
Şunu değil de mesela şunun yerine şunu kullanabilirsin. Bu daha çok güzel.
Aynen, bu daha güzelmiş. Abi Yasir.
Sırayla kullanırız biz bunları. Abi arkadaşlar ver o.
Bak burada da efsane rozetler var. Abi şu karaktere bak ya. Bak ben sana dedim alalım diye. Bu arada bu arada Nita'nın aksesuarı geldi.
Harbiden bakayım ne kadar çok. Ya bak bunu çok sevmiyorum. Bunu çok sevmiyorum. Geç.
B'yi maxladık.
Aa, aa bak bir çok iyi abi. Bir çok güzel oldu.
B maxlandı.
Bir oynuyorum ben arkadaşlar.
B direkt maxlandı.
Evet.
Başka ne çıktı? Buna bir şey çıkmamış.
Bakalım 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 bakalım. İn, in biraz.
Kimlere buna yo bir kimlere ne çıktı?
İn bir in. Penny'e alev çıktı işte bu.
Penny'e bu çıktı.
Penny de maxladık. En sevdiğim yıldız gücü Penny'nin.
Ondan sonra Daryl'ı aldık.
Lu çıktı. Aa yavaşlatması var. İyi. Ben daha yoktu aksesuar arkadaşlar.
Buna geldi mi? Bun, buna da geldi herhalde.
Abi. Çok iyi arkadaşlar. Brawl Pass aldık.
Karakter çıkmasa da loğumuz oldu.
Olsun. Neredeyse maxladım hesabı artık çıkar. Hadi hadi.
Ve evet. Bir yerde Lou atalım, bitirelim değil mi Yaser?
Evet. İlk ben.
Evet.
Gel. Bir ben oynayayım sonra sen oyna. Ben çok
Tamam.
Ben de oynayabilir miyim?
merak ettim. Sen de videoyu bitirelim, oyna. Videodan sonra oyna yani.
Ama benim gibi olmuş.
Abi ya. Kral Lu'yla Hamza hadi bakalım. Siftah senden bereket Allah'tan.
<gasps>
Bak şimdi hop.
Bir de bunda böyle çok güzel duruyor abi. Kostümü var.
Mükemmel bir kostüm be.
Arkadaşlar bir dahaki Brawl Pass almamı istiyorsanız like atın. Kesinlikle para yatırmadan Brawl Pass.
Vallahi da para yatırmadı, ben şahidim.
Evet. Kendisi kastı o kadar altın.
Oğlum Yaser bu ne?
Çok güçlü değil mi?
Bir de bak almak istemiyordum.
Vallahi hiç olmuşum.
Mükemmel Yaser, mükemmel, bekle.
<laughs> Evet, çok heyecanlandım şu an. Arkadaşlar bu Brawl Pass'i babamın hesabında da aldım. Evet, hepsi emek. Bir dahaki Brawl Pass almamı isteyenler like atın, abone olun, bildirimleri de açın ki Brawl Pass şeyinden haberdar olun. Videonun başlığı Brawl Pass aldım.
Canı birazcık düşük, o da olsun yani.
O da olsun, iyi de donduruyor zaten.
Aynen. Colette'e karşı çok bir şey yapamıyor gibi.
Senin bir se, senin bir mermin dolana kadar şey hmm, dondurma süresi var. Hadi hadi hadi.
O zaman bir trick shot'ımız var mı?
İnşallah. Abi bir kupalarda da böyle botlar geliyor. Hamza abi sence nasıl olsa sekiz seviye max sayılır. Maxlayamadık arkadaşlar ama o kadar da olsun. Yani.
Pas atmıyor ki bizim takım. Topu alıp pas atası yok.
Arkadaşlar o kadar da olsun. Bir dahaki Brawl Pass sezonunda maxlarız Lu'muzu.
Adam gole gitti lan. Baksana adama bak bak.
Belki de diğer videolarda da
<laughs>
Ya helal Gale.
maxlayabiliriz.
Tamam hadi hadi. Hadi gerçekten oynayalım.
Oo güzel. At at at. Abi yalnız çok güzel durmuyor mu kostüm?
Ali başka oyunların videosunu da çekeceğiz değil mi?
Mükemmel duruyor.
Evet. Arkadaşlar bir dahaki Brawl Pass sezonunda alacağım. Bu sefer o karakteri maxlayacağım.
Ah be.
Çünkü o sefer, bu sefer bu sezonda hiçbir kutumu açmayacağım. İlk baştaki büyük kutuya kadar.
Aynen.
Hiç kutu açmayacağım. Hem ondan gelen güçlendirmelerle birlikte maxlayacağız arkadaşlar bu sefer.
Bak senin normal şeydekini de hiç açma.
Lou'yu sekiz yaptık, onu dokuz yapacağız. Hatta on bile yaparız.
Ali sadece büyük kutuları aç. Üstte sadece yetmişe mi ne yetmişe mi ne gelirken hep kutu açmasını.
O Gale bir rahat bırak ya. Bu Gale gerçek oyuncu. Abi şunun taletini niye kırmıyorsunuz?
Brawl Pass'ta da hiç açmamış olacağız.
Her şeyi ben niye yapayım ya?
Kesin çıkar karakter yani değil mi?
Abi adamlar salmıyor, görüyor musun? Ne yapıyorsunuz ya?
Benim efsane oranım da arkadaşlar bayağı şey.
Baya bir artmıştır biliyor musun?
Ya bayağı arkadaşlar fazlaydı. En son bin iki yüzdü ama çıkmadı, olsun.
Lan yedi yazdı.
Olsun olsun.
İki bir aksesuar bir yıldız gücü çıktı ya.
Ama benim yıldız gücü çok güzel. Penny'ninki de.
Aynen.
Şey soygunda falan kullanırım ben. Veya kuşatmada Penny'ninkini. Penny'ninki zaten.
Şu an hiçbirimizde o Aa, yok.
Ben o trick shot'ı atacağım.
Şey Eymen Kral'da da var Lu.
Eymen.
Eymen Pro için önünde.
Ha Eymen Pro mu?
Hadi ama artık saldır be kanka.
Bunun olacağını biliyordum ben. <laughs> Bilerek öyle nişan aldım. Ulti atacak diye. Tamam o zaman normal gol atalım ya sen ya.
At ama.
<laughs> Direğe çarptı lan. Ama gol gözükmüyor muydu? Değil mi ya sen? Gol gözüküyordu.
Harbiden. Yenilme ya abi.
Tam da kupa bile düşmüyoruz ya sen ya, ne olacak? Hadi lan, hadi hadi hadi. beş saniye pas at. Ulan ben kimlerle <laughs> oynuyorum?
<laughs>
Adama bak, yeni geldi aklıma. Dur bekle, bir maç kazanayım.
Ya hayır ya.
Tamam hadi dur dur dur.
Kaç dakikadır videodayız? Olsun.
on iki.
Ama bir el atayım ya. Hiç atmadım.
Ama at at vallahi atacaksın bekle.
Arkadaşlar merhaba. Video sonunda da arkadaşlar görüşürüz.
Bak bu arada bu arada şey yapıyordu ha. Alayım mı almayayım mı? Yok işte gerek yok şu bu.
<laughs> Aslında arkadaşlar Arkadaşlar o kadar biriktirdim ya, içimde bir kaygı vardı ama o kaygıyı yendim.
Şimdi ne bak bak şimdi ne kadar mutlu oldular.
Siz de kendiniz biriktirip alabilirsiniz.
Tabii size karakter çıkabilir.
Aşırı iyi bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz altı tane aksesuarım çıktı. Yıldız gücüyle birlikte daha doğrusu.
iki üç iki tane yıldız gücü çıktı. üç tane iki tane mi ne?
Aynen. Yani hesabımı maksam neredeyse. Bundan sonra çıksa çıksa karakter çıkar herhalde değil mi?
Aynen sadece
Nita'nın iki tanesini de çıkarttım.
Orana da bakalım mı videoda?
Aynen.
ama Lou tamamen alışma karakteri biliyor musun?
Harbiden ya. Çok zor bir karakter.
Bayağı zor.
Hesaplaşmada kasarız biz herhalde ya.
Aynen aynen. Savaş topunda botlarla bir şey yapamıyorsun.
Ya canı az olduğu için. Canı az olduğu için.
Ha mesela ben Mortis falan alsam, benim Mortis'im yirmi beş rütbe ya.
Ya da belki Colette alırsın ilk baş.
Oo, adam çok vuruyor. Aynen aynen Colette unuttum.
Sen Colette alırsın. Nasıl olsa seviyesi az olanlar gelecek. Ben sekiz seviye içlerinden geçeriz yani.
Aynen. Tero'ya bak abi, adamlar bunlar niye gerçek adam geliyor bu arada?
Abi senin şeyin ne? Ee, Colette'in seviyesi.
Yalnız bayağı kastık. sekiz seviye daha. sıfır rütbe sekiz seviye yani.
Baksana adamlar ne kadar güçlü. Bunlar da Lou çok zor karakter ya.
Bir de Luz zor karakter.
Ben şimdi yeni anladım yani. Colette'i ben daha zor zannediyordum da Lou daha zor.
Zor.
Sprout'a bir kere hiçbir şey yapamıyor.
Zaten.
Üçü de benim antim denk geldi. Üçü de beni kesiyor yani.
Canı nasıl? Tara bile uzaktan kesiyor yani seni.
Zümra eşini al onu Zümra'dan.
Şu anda Hamza abinin oynayışını izliyorsunuz. Evet.
Oğlum bu nasıl karakter lan?
Arkadaşlar Brawl Stars videoları gelecek. Bir dahaki Brawl Pass'te al alacağım.
O yalnız Yaser mermisi düşünce kupa düşüyor he.
Hı?
Bak bak kupalar, kupalar düşüyor yere.
Yok onlar şey kaşık kaşık.
Bak. Bak bak.
Aa, he. Külah gibi bir şey bu yani.
Ama kupa yani.
Yani.
Abi ben
Kaşığı da düşüyor.
Evet.
Hadi bir trick shot mı? Yok artık öyle oluyor mu? Aa, oluyor mu?
Oluyor da adamlar doğdu. <laughs> Atmasaydık keşke. <laughs> Trickshot atmaya çalışıyoruz ya. Bu da çok zor geliyor. Canım çok düşük. dört bin.
Frank olduğunu düşün şimdi. Evet.
O Frank olsa geçerim biliyor musun? İçinden geçerim de. Yalnız Lula kesin otomatik basın ha arkadaşlar. Lu'nuz varsa otomatik basın.
At şunu.
Korkma lan, <laughs> o kadar da değil.
Ha, İleri filan atar şimdi bir, bu büyü seni.
Abi bak bak şimdi şunun asaletine bakar mısın?
Bak sekiz.
Bak.
Oo, bu adam da yedi yapmış ha.
Bak. Bir sevinç.
Hepsi bir. Bir, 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 bir.
Bak bak şu şu sevince bakın arkadaşlar.
Bakayım.
Lan almayın yumurtamı diyoruz.
<laughs>
<laughs> Çok güzel ya. Hiç şey e, pin kullanmadım.
Ha, bu arada şey yapalım. Aa ben unuttum onu da.
Orana bakın.
İşte ona bakacaktım.
Bak.
Oo, oranların bayağı bir yükselmiş görüyor musun bak.
Oo evet yüz yükselmiş.
bin üç yüz olmuş. bin dört, bir milyon dört yüz olmuş. iki milyon olmuş. iki bin altı yüz olmuş.
Neyse videoyu kapatalım o zaman. Arkadaşlar görüşürüz.
Ar- arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.